Bir tarlaya kemegen ekmişler, iki türlü kırık. Yırtık gel gör kirpi dadanmış. Biri kürkü yırtık erkek gel gör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık gel gör kirpi. Al bu tagadugaları tagadugacıya tagadugalatmaya götür. Tagadugaları tagadugacıdan <laughs> tagadugalatmadan terse tagadugalatmam. Terse tagadugacıdan tagadugaları tagadugalatmadan al gel. Kırık kırık güp kırgının da gulpu kırık kara güp.
Şiveler aslında büyük önem taşıyor bizim kültürümüz açısından, bizim konuşma kültürümüz açısından.
Tabii kesinlikle kesinlikle.
Bunlar bizim zenginliğimiz. Ben bazen mesela görüyorum bir Ege ile bir Karadenizli ya da Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan anlaşmakta zorluk yaşayabiliyorlar.
Doğru söylüyorsun. Çok böyle koyu konuşursa anlaşamazlar. Evet, evet, evet.
Ben genelde İstanbul Türkçesinde buluşma taraftarıyım. Anlaşabilmek noktasında.
Onun için dediğin gibi o yüzden eğitim almak lazım. Yani ne bileyim işte bu diksiyon eğitimine dikkat göstermek lazım. Ki gördüğünüz gibi ben diksiyon eğitimim tamdır. Yani benim Türkçem güzel. Böyle konuşsun herkes.
Başka yaptığınız şiveler var mı? Daha çok Karadeniz'e has.
Var, var. Yo var, bir sürü şive yapıyorum aslında ama tabii yani filmlerde filan denediğim ne var? Trakyalı denedik daha. Siz yine geli deneyeceğiz belki. Antalya tarafında iki tane film çektim. Orada da oranın şivesini denedik. Oldu.
Hı hı.
Şimdi Ege yapıvereceğiz işte. Bakın.
Öyle mi?
Yapacağız, bakacağız işte, bakacağız.
Bunun için ön bir çalışma yapıyor musunuz?
Biraz daha geliştireceğim kendimi. Tabii. Yani bir şeyi taktım bir ara kafama. Kıbrıs'ta film çekmiştim. Oranın şivesini de çok seviyorum. Kıbrıslıları biliyorsun değil mi?
Ben de çok seviyorum özellikle Kıbrıs'ın şivesi.
Çok ben biraz da böyle yapmaya başladım. Onu inşallah bir gün öyle bir film yaparım yani. Ne yapan kardeşim? İyi kardeşim. Kendi kendimi gezdiririm kardeşim. Sevdim onu. Biraz daha böyle az bir şey daha çalışırsam çok oralıymış gibi yaparım.
Oflu Hoca bu arada çok üzerinize yapıştı. Mesela ben bile hocam diye hitap ediyorum size.
Ya yapışmasından yani benim bir sıkıntım yok yani. Güzel bir şey. Yarın öbür gün başka bir şey yaparız. İnsanların sevdiği, insanların hoşuna giden, hafızasına kazınan bir karakter olur. Bu sefer öyle çağırırlar seni. Bu bizim işimizin tuzu biberi cilvesi de o yani. Benim gocunluğum bir taraf değil. Oflu Hoca'yı çok da seviyorlar. Biz onu da görüyoruz sokaktaki insanların tepkisinden, aldığımız reaksiyondan. Dolayısıyla hani ben üzerime yapıştı diye bakmıyorum. 2 sene sonra başka bir şey yaparız. O yapış. Bak Kütahya'da bir film çekeriz. Bakarsın derler. Gel bir bakayım buraya diye.
Şimdi tabii ki dil ve dudak tembelliğini ortadan kaldıracak bir takım egzersizler de yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
En etkin yolu da bunlardan birisi tekerleme okuma.
Evet.
Siz hiç daha önce tekerleme okumayı denediniz mi hocam?
Daha önce tabii canım eğitim alırken bir sürü okuduk, okuttular. Çok da güzel gidiyorduk ama şimdi bilmiyorum yapabilir miyim?
Ben birkaç tekerleme çıkarttım aslında sizin için.
Buradan tamam paka paka yapayım. Bak bir tarlaya kemegen ekmişler. İki türlü kırık. Yırtık gel gör kirpi dadanmış. Biri kürkü yırtık erkek gel gör kirpi. Öteki dişi kürkü yırtık gel gör kirpi. Bunu anladın mı mesela?
Hayır, anlamadım.
Şiveden olduğu için hiçbir şey anlaşılmadı değil mi? Bir tane daha bakayım mı?
Olur mesela al bu takatukaları takatuka.
He.
Al bu tagadugaları tagadugacıya tagadugalatmaya götür. Tagadugaları tagadugacıdan <laughs> takadugalatmadan terse takadugalatmam. Terse takadugacıdan takadugaları takadugalatmadan al gel. Kırık kırık güp gırgının da gulpu kırık kara güp. Bir tane şöyle düz okuyayım bunu.
Tamam.
El alem <laughs> aladana aldı, aladanalandı da biz bir aladana alıp da aladan alamadık. Doğru, bu zormuş.
Aladan alınamadık, evet.
Evet, aladalan alamadık.
En son özellikle.
İşte bak dil tembelliği olabiliyor böyle yani biz de söylemeye söylemeye demek ki böyle bazen dilimiz dolaşabiliyor.
Bunu Oflu Hoca anlatsın. Evet, kesinlikle.
El alem aldana ne aladana aldı da <laughs> ne aladanalandı da biz bir aladana alıp da aladan alamadık. Bu şivadan daha güzel söyleniyor mesela. Bunu düz söylememek lazım.
Şiveyle söylemek gerekiyor. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Yani Çetin Bey daha doğrusu.
Ben teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Peki, sağ olun.